Bugün sizinle birlikte bir uçak at diyoruz. Redeem diyoruz. Aldık. Onu da alalım. Ready. bir K cash. Yani bir K para. Güzel. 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 Ama süper. Saçmayalım. Yapmayalım. Ha, oldu. Az bunun operate diyorsun sen. Evet, nereden atacağız biz bunu? Nereden atacağız biz bunu? E ne? E, E yok ki. Ben tabletten oynuyorum. Oğlum nereden bileyim ben E'yi? Ben nereden bileyim ben bunu? Uçağım var elimde. Abi. E. Yordu close. Ha, pardon, pardon, pardon. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Abi as. Dediniz. Duyar gibiyim bak. Şimdi şuradan iki B, üç B taş diyorsun şimdi. Bir E auto var mı bilmiyorum. Deneyelim. Auto güzel. Peki. Peki. Müthişsin peki. Güzel iş yapar ya. Bu arada petler nerede? Petler nerede? <laughs> Petler nerede? <coughs> X para diyor. Güzel. Güzel para veriyor. <coughs> Para veriyorlardır ya. Hop, tam seksen dokuzdan kaç para diyorsun? Bunlar çok, çok lan. doksan dört diyorsun yani. Diyorsun yani. Perfect diyorsun. Abi ben böyle parayı kastım. Yani. Gerçi bu.
Hmm, çok güzel ya. Kur'an dört yeter. Strange güzel. Bas bas bas. Bütün parayı harcadık biz. Neyse. Güzel oldu. Aa, burada da Point Shop var. En pahalısı. Bu ne lan? Bu ben takıyorum. yetmiş bin. Al işte. Ben buradan atarım. Kötü. Oğlum <laughs> Strange yap bastık doğru. doksan sekiz. Abi bir sürü hack var. Bir <coughs> Benim param ne zaman olacak ki? <coughs> Nerede yazıyordu para? Para nerede yazıyordu ya? Ben paranın yerini unuttum. Nerede yazdığını unuttum. Belki burada yazmıyordur ya. Güzel. O pete çok yaklaştık. Abi cidden para nerede yazıyor? Para yazmıyor. Allah. Param olduğunu bilmiyorum. Abi ben benim Strange. Burada da gözükmüyor. Al işte. Oğlum nerede gözüküyor bu? Benim bu kadar param var mı? Yeah, he, Desert Zone diyorsun. <laughs> Tamam da benim param nerede? Abi paramı bir yere saklamışsın. Ey. Nerede bu para? Birleştiriliyorsa güzel. <coughs> Nasıl öyle açacağım. Hop. Evet. Abi para yazmıyor. Madem gitti ya, para yazmıyor para. Daily Reward. Aa, ben Daily Reward almadım. Perfect dedi de. Abi bu para nerede yazıyor cidden? Lan bu değil. Claim Reward. <coughs> Ha bu. Ay tamam da benim param. Ya nerede yazıyor? Nerede ya? Anlamadım mı gitti ya? Yüzde yüz. Şaka mısın sen? A, a, para yaz. Şaka ya.
Paramı yazmıyor. Bana ne, paramı yazacaksın yani. Trades'lerde de yazmıyor bak. Trade Code da yazmıyor. Bunda yazmıyor. Portalda zaten yazmıyor. Burada da yazmıyor. E nerede yazıyor bu? Ama bu nerede yazıyor yani? Oğlum fena parayı bitirdim lan ben. Para nerede yazıyor lan? Ha, bu Rebirth'lerde yazıyor, doğru ya. Rebirth'lere girdim mi? iki yüz yetmiş iki param var. Hemen. Şurada yazıyor mu? Ben bunu atabilir miyim hocam? Net atarım. İsabetlilik aldıysam atarım. Yani aldım. yetmiş level atarım. Kolayca. yüz biraz fazla gibi. İstiyorsunuz. yüz bin yıkar. on iki bin para. elli yedi atarım, atarım, atarım. Atarım da elli yedi mi ya? Ben neredeyim? Ya. Rebirth. Board'um var mı benim? on. O pet verecek şimdi. Bir yarışacağım var ya. Of. Of of of. Kapattım otomatiği. Şimdi veriyor mu? Yok. Hmm. otuz saniye bekleyeceğiz. Abi nerede? Şimdi ben yüz bin parayı nasıl yapacağım? <coughs> Bir tanesiyle üç K alıyorum neredeyse.
Hopet. Ver bakayım bana bunu. Oyun bitti. Oyun bitti. <laughs> Oyun bitti hocam. Hemen ne vereyim? Tahmin bile edemiyorum. Tahmin bile edemiyorum. Bu kadar az vereceğini tahmin bile edemiyorum. Çok az verdi. Niye arkada? Ha o. Şeyin peti bu. Desert Eagle. Bu ne? Bunu sen Esir Bey. Galiba. Öyle anladım. Hmm, bu perfect bayağı şey. yirmi yedi ile atıyorum. Ama nasıl iştir? Hmm, koydum mu gider zaten. Teşekkürler. iki K para içinde. yüz K. İşime bakıyorum. Desert on on Apri. Şimdi Step Air. More steak. Oğlum of. Hmm, benim iş free mono verecek. Hmm. Ben buradan bunu atabilir miyim ki? Yavaş atmazsam atarım. Allah, çok yavaş attım. Of, bir yüzlük doksan sekizlik yapıştırırsam atarım. Atarım. Net dedim bak. Atarım atarım. Evet. Selamünaleyküm abi. Abi abi. Abi Legendary'yi göremedim. Aynen. Asıl tahmin ama. <coughs> Teşekkürler. <laughs> Ne diyeyim yani. Hmm. O çok O P değil bu arada. Şu anda benim için O P. O P. O P. sekiz kat, altı kat. İyi mi iyi. Portal Desert. Ben buradan bir sallasam altmış sekizde gider. Dur.
Ben bir portal spam. <coughs> Oh, hız bir yerden verir. Çok şey yarıyor. Walk speed oğlum ben çok hızlı. İsabet. İsabet çok iyi. Güç. Güç lazım bana, güç. Hmm, şimdi lan dur. Portal. Desert. Şimdi isabet yaptık. Oh. Store otuz dört K para veriyor ya. Sen ya diğer dünya bir buçuk milyon al işte. Ben mi? Bunu mu? Versem pet açarsam. Ama pet birleştirilmiyor ki. Birleştiriliyor. Shiny pet yazıyordu. Doğru lan. Shiny match. Allah. Allah. Ama ya. C. Hmm. Fazla kaçalım. Peki. Numarayı bırakma lan. Hmm. Yok. Treasure. Petleri açalım. Önce falan. Foxy falan veriyor. Lan epic var var. <coughs> İhtiyaç var epic falan. Fena petlerimiz olması gerekiyor, yoksa olmayacak. Luke güzel olabilir bu arada. Foxy çok güzel olabilir ama Fox çok güçsüz. Dynamit. Epic var. İhtiyacım var. Nasıl param bitti ya? beş yüz. Şunu. Close. Oğlum dur lan ben.
Ben kazanıyorum. Şimdi param kalmamış. Desert. Şimdi şuradan bir sallarsam. Ama gider. Gider gider gider. doksan ikilerden gider. Ne? <coughs> Kendi değil ya. Revert. Neredeydi o ya? Ha? üç dört yüz K Robux'la. Hmm. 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 Plane nerede ki? Plane nerede? Bayağı para ediyor. Eti bayağı ediyor. Ay Foxy Foxy sıkıldım ya. Bana üç dört tane epic var. Yok, kötü. Benim petleri açabilsem bu arada müthiş olur. Aynen. Şans. Şans. Şansa bak be. Mystic. Hmm, dur benim kaç param kaldı? Strength basacaktım. <coughs> yirmi yedi level. yirmi üç level Strength'im var.
Luke şu anda işime yaramıyor. Buna epic falan var. Barrel. Barrel'den fazla oldu bu arada. Bunu harcayabilirim. Bunları. Shiny neredeydi? Shiny şurada. Steeper. Barrel. Dinamitte oha. Ama oha. İstiyorsan abartma. Ama oha cidden. Ama oha. Ben bunları shiny edemem. Ama cidden oha yani. Ama cidden oha yani. Bir paraya bakacağız. Abi Foxy nerede robot? Üstü kardeş. İşime yaramıyor ki. Hiç işime yaramıyor. Ben istesem onu iki atışta kazanıyorum. Abi Foxy Moxy dinlemiyorum ya. Oğlum nasıl para bitti lan? Space. Yerim mi doldu? Pet. Yer doldu. İnanılmaz. Yok. Hmm. yirmi bir. Sil gitsin. Delete. Silmek. Hmm. Delete. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Görüşürüz.